Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde takip etmeniz gereken ve kazandırma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşündüğüm 10 tane projeden sizlere bahsedeceğim. Bu 10 projenin henüz hiçbirinin bir token'ı yok arkadaşlar. Bazıları testnet aşamasında, bazıları mainnet'e geçti fakat herhangi böyle net bir işlemi vesaire yok. Bu projelerin hangileri olduğunu ve neler yapmamız gerektiğini sizlerle tek tek paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar birinci projemiz EigenLayer. Zaten bununla alakalı bir yıldır neredeyse içerik paylaşıyorum. İnsanlara bunlarla alakalı bütün detayları vermeye, bilgilendirmeye çalışıyorum. Kriptoya EigenLayer tarzı projeler böyle 2-3 yılda bir gelir. O yüzden burayı iyice takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buraya inanılmaz yüksek oranlı bir hype var ve herkes burayı çok fazla bekliyor. İlerleyen zamanlarda bir airdrop yaparsa, ki büyük ihtimalle yapmayı planlıyorlardır, bu airdrop arkadaşlar çok çok güzel kazandırabilir. Peki bu projeyle alakalı neler yapabiliriz? Burada arkadaşlar elimizdeki Ethereum'ları farklı liquid staking tokenlarına çevirerek buraya stake'e tekrardan restake'e koyabiliyoruz. EigenLayer 3 gün önce şöyle bir şey de paylaştı arkadaşlar. 3 tane daha yeni coin buraya eklenecek LCT olarak. Bu coinlerin de tekrardan EigenLayer üzerinde stake işlemleri açılacak. Buradaki işlemler 29 Ocak tarihinde başlıyor. 2 Şubat tarihinde bitiyor. O yüzden bunu yapmadıysanız yapmanızı tavsiye ederim. İkinci proje arkadaşlar, bu da benim çok yeni keşfettiğim ve bayağı bir hype'landığım bir proje oldu. Adı Rio Network. Bu Rio Network nedir diye sorarsanız bu da arkadaşlar restaking networklerle alakalı, yani EigenLayer ile alakalı olan bir proje aslında. EigenLayer ilerleyen zamanlarda çok daha böyle yaygınlaştığı ve kullanılmaya başladığı zaman işte ortaya bu tarz projeler çıkmaya başlayacak. Şu an bunlardan en yüksek oranda yatırım almış ve gerçekten üzerinde iyi çalışmalar yapan projelerden bir tanesi de Rio Network. Rio'yu bayağı bir araştırdım ve beni gerçekten heyecanlandırdı. Burada takibi aldım, hatta bildirimleri vesaire de açtım. Burada arkadaşlar yapmamız gereken henüz herhangi bir şey yok ama kendilerinin bir Discord kanalı vesaire var. Buraya girip burada takipte olun. Burada ilerleyen zamanlarda bir testnetler vesaire yapılırsa hepsine tek tek girmemiz gerekecek. Bu projenin ileride bayağı bir önemli olacağını düşünüyorum. Peki bu proje ne yapıyor diye sorarsanız arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda Eigen üzerinde bazı projeler çıkacak ve bunların işte bazılarına katılım olacak, bazılarına olmayacak. Bu projede arkadaşlar oradaki o katılımları yönetecek bir proje olacak ve sizlerin oraya koymuş olduğunuz stake'leri herhangi bir şekilde riske atmadan, tehlikeye atmadan en güzel oranda kazanç sağlamanıza olanak sağlayacak projelerden bir tanesi olmak yolunda ilerleyecek. Yani yapmayı çalıştıkları şey ilerleyen zamanlarda çok çok ihtiyaç duyulacak bir şey olacak. O yüzden buraya bayağı bir hype'landım. Bunu takip etmenizi kesinlikle öneriyorum.
Üçüncü proje arkadaşlar Etherfi. Etherfi projesi nedir diye sorarsanız bakın burada ne diyor arkadaşlar? Native Liquid Restaking. Yani arkadaşlar çok basit bir şekilde söylemek gerekirse EigenLayer bazen buradaki kapasiteleri kapatıyor, açıyor vesaire. Etherfi'de arkadaşlar native olduğu için direkt buraya stake ettiğiniz zaman 171 milyon dolar değerinde bir stake yapılmış. Otomatik olarak EigenLayer'de restaking yapabiliyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde kapasite vesaire beklemenize gerek kalmıyor. Otomatik olarak oradan puanlar vesaire kasmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden önemli bir proje olduğunu söyleyebilirim. Etherfi'nin de arkadaşlar bir token'ı yok. Burada bakın mesela loyalty points'ler falan veriyor. Bunlar da ekstra büyük ihtimalle bir airdrop yapacaktır buraya stake edenlere. Bunu da göz ardı etmemek gerek. Dördüncü proje arkadaşlar AltLayer. AltLayer'de Rollup as a Service dediğimiz bir proje, yani çok fazla böyle roll-up'ların oluşturulmasına olanak sağlayan, onlara altyapı hazırlayan bir proje arkadaşlar. Bu proje hatta EigenLayer'ın restaking mekanizmasını vesaire de kullanıyor. O yüzden bayağı da bir hype kazanacaktır ilerleyen zamanlarda. Henüz bir token'ı yok arkadaşlar fakat kendileri bir testnet açtı. Bu testnet'e katılabilirsiniz. Bu testnet alakalı detayları vesaire ben paylaşacağım zaten ilerleyen zamanlarda. Zaten burada nasıl yapıldığı vesaire de anlatılıyor. Ya da arkadaşlar kripto Twitter üzerinde birçok insan buradaki testnetin nasıl yapılacağını sizlerle de paylaşmıştır. Onlara da bakıp yapabilirsiniz. Yani bu tarz testnetlere vesaire katılmakta önem var arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. İlerleyen zamanlarda bu projeler çok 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 değerli olabilir. Sizlere bu göstereceğim bütün projelerin hepsi inanılmaz hype'lı ve gerçekten kaliteli projeler. Beşinci proje arkadaşlar Monad. Kripto camiasında bu kadar hype'lı, bu kadar enteresan ve aktif bir topluluğa sahip olan çok az proje biliyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir hype'ı var buranın. Kendilerinin Discord hesaplarına giriyorsun. Kendilerine ait bir kültür yaratmışlar. Kendilerine ait bir topluluk sistemi vesaire kurmuşlar. Baya böyle güzel bir şekilde ilerliyor. Monad zaten 19 milyon dolar değerinde bir yatırım topladı. Burada yatırımların arasında kimlerin olup olmadığını da görebiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Böyle mimler vesaire paylaşıyorlar. Biraz daha böyle NFT kitlesine yakın bir kitle var burada. Enteresan bir proje. Parallel Execution to EVM diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar EVM'i paralelleştirilerek daha yüksek TPS'lere ulaştırabilen bir Layer 1 projesi. Kendilerine ait bir coin de çıkacak arkadaşlar. O yüzden bunu kesinlikle ama kesinlikle takip edin. Önemli bir proje. An itibariyle burada yapacağınız çok da bir şey yok arkadaşlar. Discord'larında online olun, Discord'larında aktif olun ve orada kendilerine ait bir özel Telegram grubu var. Oraya katılmaya çalışın. Bir sonraki proje arkadaşlar Berachain. Berachain de Polychain tarafından yatırım almış ve 42 milyon dolar değerinde yatırım toplamış olan bir proje. Enteresan bir sistemle geliyor arkadaşlar. Proof of Liquidity diye bir sistem kurmuş. Bana biraz farklı geldi ama güzel de bir sisteme benziyor. Altyapısında da Cosmos SDK'yi kullanıyor. O yüzden bu projede arkadaşlar güzel güzel kazançlar elde ettirebilir diye düşünüyorum. Kendileri 2 gün önce bir testnet yayınladı ve bu testnet'e katılım aşaması vesaire var.
Bununla alakalı nasıl katılacağınıza dair tweetler vesaire de var. Ben hatta açıklamaya onları da yazarım. Hem Berachain testnetine hem de arkadaşlar AltLayer'in testnetine nasıl katılabilirsinize dair açıklamaya ben arkadaşlar Twitter threadlerini koyacağım. Oradan girip hepsine tek tek bakabilirsiniz. Burayı kesinlikle takip etmeniz gerekiyor. Bence önemli bir proje. %100 oranında airdrop atacak arkadaşlar. Cosmos ekosistemi içerisinde olan tüm projeler genellikle airdrop atıyor. Bir diğer proje arkadaşlar Initia. Initia'da arkadaşlar iç içe geçmiş rollup'lar network'ü oluşturan bir proje. Enteresan bir proje arkadaşlar. Farklı bir yapı kullanıyor ve kendilerine ait bir sistem kurmaya çalışmışlar. Binance Labs tarafından da yatırım aldılar. Yani ilerleyen zamanlarda Binance üzerinde listelenme imkanları da olur eğer sağlam bir şekilde ilerlemelerini kaydederlerse. Burayı da kesinlikle takip edin. Celestia altyapısını vesaire de kullanıyorlar ve Minitia adlı böyle farklı küçük küçük rollup'ları var. Rollup'lar arkadaşlar şöyle bir mantığı var. Yani ilerleyen zamanlarda birçok proje kendi rollup'ını kuracak. Kendisi böyle bir ağa girmektense kendine ait bir rollup'ı olacak. Ve bu şekilde herkesin işte iç içe geçmiş olduğu ve birbirleriyle hızlıca çalışabildiği rollup'lar sistemi kuracaklar. Böyle bir mekanizmayı oluşturmaya çalışan bir proje. Ben burayı takip ediyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Bildirimleri vesaire açın. Bir diğer proje arkadaşlar Risk Zero. ZK teknolojisi alanındaki en önemli projelerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Adamlar kafayı tamamen ZK yani Zero Knowledge ile bozmuşlar. Baya böyle bir geliştirmeler vesaire yapıyorlar ve burada yatırımlar falan toplanıyor. Burayı takip edin arkadaşlar. An itibariyle burada yapacağımız pek bir şey yok ama buradaki ilerleyen zamanlarda çıkacak olan şeyleri takip etmek ve bilmek bizler için faydalı. Sizlere göstermiş olduğum hiçbir projenin bir coin'i yok. Bu coin'ler arkadaşlar piyasaya çıktığında bunlardan airdrop almak ya da erken seviyede bunlara binmek bizlere çok güzel paralar kazandırabilir. Bunu unutmamak gerekiyor. Bir diğer proje arkadaşlar Layer N. Layer N de arkadaşlar Ethereum ekosistemi içerisinde oluşturulacak olan bir rollup projesi aslında. Layer N de arkadaşlar EigenDA'yı kullanıyor. Yani Data Availability olarak EigenDA'yı kullanıyor. Hatta burada kendileri de paylaşmışlar. Önemli bir proje. Bunu da takip listenize alın. Bildirimleri açın. Bu projeler ilerleyen zamanlarda bir testnet yaparsa, bir kampanya düzenlerse ilk katılan olmak her zaman önemli. Sizlere göstermiş olduğum tüm projelerin Discord'larına, Telegram gruplarına vesaire katılın arkadaşlar. Oralarda takip edin, aktif olmaya çalışın. Sizlere fayda sağlayacak ilerleyen zamanlarda. 10. ve son proje arkadaşlar Nocturne. Nocturne projesi arkadaşlar on-chain privacy'ye odaklı olan bir proje. Yani on-chain üzerindeki gizliliğe odaklı olan bir proje. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kripto piyasalarda gizlilik olayı pek mümkün değil. Yani yaptığınız her işlem ortada, yaptığınız her şeyi herkes görebiliyor ve takip edebiliyor. O yüzden kriptonun adaptasyon seviyesi arttıkça gizliliğe de ihtiyaç duyulacaktır. Yani siz bir markete gittiğinizde kredi kartınızdan bir işlem yaptığınızda market sahibinin sizin bütün satın alma geçmişinizi görmeni, nereden neyi aldığınızı, ne kadar aldığınızı, ne kadar paranız var her şeyi görmesini ister miydiniz? İstemezdiniz.
O yüzden arkadaşlar gizlilik çok çok önemli. Bu projeye yatırım yapanlar arasında zaten şöyle girip bakarsanız Ethereum kurucusu olan Vitalik Buterin de var. Bayağı bir sağlam arkadaşlar, 6 milyon dolar değerinde burada yatırım toplamışlar çekirdek yatırımdan. Sizlere göstermiş olduğum bu 10 proje kripto alanındaki şu an en sağlam projeler arasında. Bunları kesin ama kesin takip edin arkadaşlar. Sizlere ilerleyen zamanlarda faydası çok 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 dokunacaktır. Bazen herkes soruyor ya kriptoda nasıl para kazanılıyor vesaire diye. İşte bu şekilde arkadaşlar kriptodaki sağlam projeleri erkenden takip edip oradan çıkacak olan fırsatları değerlendirerek para kazanmaya çalışıyoruz. Umarım arkadaşlar bu video sizlere faydalı olmuştur. Sizlere bütün bildiğim her şeyi açık açık anlatmaya ve göstermeye çalışıyorum ki sizler de bu konularda bilgilenin ve fırsatları kaçırmayın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen arkadaşlar bir beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.